Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde Thevenin teoreminden bahsedeceğim. Önemli analiz tekniklerinden birisidir arkadaşlar. Thevenin, Thevenin Norton süperpozisyon. İlk önce Thevenin teoremini anlatacağız. Şimdi arkadaşlar önce Thevenin teoreminin ne olduğundan bahsedelim. Herhangi bir devre üzerinde belirlenmiş iki noktadan doğru bakıldığında bir gerilim kaynağı ve bir seri direnç olarak sadeleşebilir. Bu sadeleştirmeye Thevenin eşdeğerinin bulunması denir. Yani Thevenin eşdeğeri denilince aklımıza bir gerilim kaynağı ve ona seri bağlı olan bir direnç aklımıza gelecektir arkadaşlar. Thevenin teoremi bir elektrik devresinde gerek dönüşümler yapıldıktan sonra devre bir gerilim kaynağı ile ona seri bağlı bir direnç ile gösterilmesidir. Burada amaç karmaşık devreyi daha basit hale getirmektir. İlk cümleyle hemen hemen aynı. Karmaşık bir devre arkadaşlar en basit hale getirmeye çalışacağız. Bir gerilim kaynağı ve ona seri bağlı olan bir direnç ile. Şimdi Thevenin teoreminde devre çözümlenirken hangi adımlar uygulanır onlara bakalım. Evet. Elektrik elektronik devreleri karışık olabilir. Devrenin analizini Thevenin teoremi ile yapılacak olursa hata yapma oranı hemen hemen sıfıra iner. Şimdi bu adımları sırasıyla açıklayalım arkadaşlar. Thevenin teoremi kullanılırken hangi adımlar izlenir? Birinci adımımız analizi yapılacak olan kol devreden çıkarılır. Çıkarılan bu noktaya bir isim verilir. A, B, 1, 2 gibi. Şimdi sevgili arkadaşlar burada ne demek istemiş? Ben örneğin AB noktaları arasındaki akımın Thevenin teoremleri ile bulunması, Thevenin teoremi ile bulunmasını istiyorum. Şekildeki devrede AB noktaları arasından geçen akımın I akım diyelim buna, R Thevenin teoremi ile bulunmasını istiyorum diyelim. Birinci adımımızda ne dedik? Analiz yapılacak olan kol devreden çıkarılır ve çıkarılan bir noktaya bir isim verilir. Ben R4 direncini devreden çıkardım ve <clears throat> devrem şu hale geldi arkadaşlar. Yine bir gerilim kaynağı ve ona işte bağlı dirençlerim oldu. R2, R3. Evet. Birinci adımda bu kolu devreden çıkardık. İkinci adımda açık olan kol arasındaki Thevenin gerilimi bulunur. Açık olan kolumuzun arasındaki AB noktalar arasındaki VTH gerilimini buluyoruz. Ya da UTH diyelim. Burada UTH, bizde UTH yazalım arkadaşlar. Evet. Şurayı silelim.
UTH gerilimi. Üçüncü adımda devreden bütün kaynaklar çıkarılır. Akım kaynağı, işte gerilim kaynağı kısa devre, açık akım kaynağı açık devre yapılır. Çıkarılan kol uçlarından bakılarak o kolun eşdeğer direnci bulunur. Üçüncü adımda da bunlar uygulanıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben devrem bu sefer önce AB noktaları arasındaki UTH ya da VTH gerilimini buldum. Şimdi AB noktaları arasındaki eşdeğer direnci buluyorum. Bu durumda şu kaynağımı devreden çıkarıyorum. Devrem şu duruma geliyor arkadaşlar. Ha, şurada bir direnç vardı, onu unutmayalım. Değil mi? Bakın şurada bir tane daha direncimiz vardı. Devrem şu duruma gelecek arkadaşlar. Şu AB arasındaki ben bu sefer ne istiyorum? RTH gerilimini buluyorum. Bakın UTH'ı buldum, RTH'ı buldum. Olayım bitti. Evet. Analiz yapılacak kolun uçlarının Thevenin eşdeğer devresi çizilir. Ne yaptık? UTH'ı bulduk, VTH'ı bulduk. Şimdi devremizi çizelim arkadaşlar. Bakın devremi ben çiziyorum. Buna seriye bağlı bir direncim var. Bu da benim AB kollarım. Burası nedir? UTH ya da VTH. Burası nedir? RTH yani R Thevenin ve en sonda AB uçlarım kaldı. Daha sonra arkadaşlar şu R4 direncimi tekrar devreye ekleyerek işte şu AB arasından geçen akımı buluyorum ya da gerilimi ya da istenilen değeri buluyorum. En sonda işte ben şu devrem elde ediliyor arkadaşlar. Bu devreye de Thevenin eşdeğer devresi deniliyor. Şimdi bir örnekle konumuzu pekiştirmeye çalışalım. Evet sevgili arkadaşlar, örnekte istenen şu bizden. Şekildeki devrenin AB uçlarının Thevenin eşdeğerini bulunuz. İşte AB uçları arasındaki neyi bulacağım? Thevenin eşdeğerini bulacağım arkadaşlar. Önce ne yapıyorum arkadaşlar? AB arasında herhangi bir direnç yok. Birinci adımımızda neydi? İşte AB uçlar arasında herhangi bir şey varsa onları çıkarıyoruz dedik. Şimdi AB noktalar arasındaki ben gerilimi bulacağım. Yani VTH gerilimini bulacağım arkadaşlar öncelikle. Yapmam gereken bu. VTH gerilimini bulmak. Bunu nasıl buluruz arkadaşlar? AB noktalar arasında gerilim bulurken bir kere şuradan herhangi bir akım geçmez değil mi? Şu direnç üzerinden herhangi bir akım geçmez. Dolayısıyla şu direncimiz zaten ne olacak arkadaşlar? Bu direncimiz <clears throat> birinci adımda bu direncimi zaten ben çıkarıyorum. Bu direncimi yok sayıyorum zaten. O zaman VTH gerilimi ne olur? VTH Şurayı da sileyim. Evet. VTH eşittir arkadaşlar. Nedir? U bölü Ohm kanunundan hatırlayın. Akım çarpı R2 artı R3'tür değil mi? Yani şu devreden geçen akım çarpı şu iki direncin, seri direncin eşdeğer direncidir. Dolayısıyla ne dedik? Şunu çıkardık dedik. VTH eşittir arkadaşlar. U bölü, şöyle diyelim. U bölü R1 artı R2 artı R3, yani devrenin toplam akımı ya da ana akımı çarpı akım bulduktan sonra ne yapacağız? R2 artı R3. Yani ben şu noktalar arasındaki neyi buluyorum? AB noktalar arasındaki gerilim değerini buluyorum. O da arkadaşlar VTH eşittir U nedir? 10 bölü 100 artı 47 artı 22 çarpı R2 artı R3 nedir? 47 artı 22 2 ise VTH eşittir yaklaşık 4.08 volt olarak ben VTH gerilimimi buldum sevgili arkadaşlar. 4.08 volt. Şimdi sevgili arkadaşlar ikinci durumda ne yapıyorum? Ben şu U kaynağımı devreden çıkarıyorum ve AB noktalar arasındaki neyi buluyorum sevgili arkadaşlar? Eşdeğer direnci buluyorum. Hemen bu adımı gerçekleştirelim. Şimdi birinci adımımızda biz VTH'ı bulduk. İkinci adımımızda RTH'ı bulacağız. Devremizi çizelim. Kaynağı çıkardıktan sonra ne yapıyoruz? Gerilim kaynağı ise kısa devre yapıyoruz. Devremizi bir daha çizelim arkadaşlar. Burada 100 ohm. Burada yine bir 100 ohm var. İşte burada bakın bu gerilim kaynağının olduğu yeri kısa devre yaptım ben. İşte burada R2 ile R3 direnci var. Bunlar nedir? 47'ye 22. Yine A, B. Şimdi RTH nedir arkadaşlar bu devrede? RTH işte 100 ohmla 47 ohm birbirine nasıl bağlı? Şöyle paralel bağlı değil mi? 47 ile 47 ile 22 100 ohm'a paralel bağlı artı 100 ohm. Yani ne olacak arkadaşlar?
1 bölü 100 artı 1 bölü 47 artı 22 eşdeğer direncini bulduktan sonra 100'e ekliyoruz. RTH'ı buluyoruz. O zaman hatta şunu şöyle yapalım, karışmasın. Değil mi bakın? Şöyle. Yani şu demek oluyor. RTH eşittir. Nasıl diyelim? Şöyle diyelim ya da şunlara şöyle bir R1 diyelim. RTH nedir arkadaşlar? RTH eşittir R1 artı 100'dür. Burada R1 nedir? R1 100 ohmla 100 artı 47 ile 22 ohm'un paralel halidir. Dolayısıyla RTH'ı ben buradan R1 artı 100'den buluyorum. Burası işte 44 ohm yapıyor arkadaşlar. Şöyle ohm diyelim. Yani 100 ohmla 47 22'nin paraleli yaklaşık olarak 44 ohm yapıyor. R1 44 artı 100'den RTH 144 ohm olarak ben buluyorum. Evet sevgili arkadaşlar, RTH direncimi de bulduktan sonra ben artık eşdeğer direncimi Thevenin eşdeğer devremi çizebilirim. Zaten benden Thevenin eşdeğerini soruyor. O zaman hemen Thevenin eşdeğerini çizelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kaynağımı çiziyorum. Direncimi çiziyorum. A noktası, B noktası. Burası nedir sevgili arkadaşlar? VTH. Burası da RTH. VTH nedir? 4.08 volt. RTH nedir? Şuna RTH diyelim. RTH da 144 ohm. Bakın ben Thevenin eşdeğer devremi ne yaptım sevgili arkadaşlar? Elde etmiş oldum. Bir örnek daha çözelim sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, ikinci sorumuzda şekildeki devrede 8.65 ohm üzerinden geçen akımı Thevenin teoremiyle çözünüz deniliyor. Birinci adımımız nedir sevgili arkadaşlar? 8.65 ohm'u devreden çıkarıyorum. Şuraya mesela A noktası diyelim. Şuraya da B noktası diyelim. AB o noktalar arasındaki VTH gerilimini buluyorum. Daha sonra AB noktalar arasındaki RTH direncini buluyorum. Bakın VTH'ı buluyorum. Daha sonra RTH'ı buluyorum. Devremi sade bir şekilde ne yapıyorum sevgili arkadaşlar?
çiziyorum bu şekilde. Daha sonra en sonunda 8.65'i AB noktalar arasına şöyle diyelim. 8.65'i AB noktalar arasına koyuyorum ve ne yapıyorum? Şuradan geçen akımı buluyorum. Şimdi öncelikle sevgili arkadaşlar 8.65 ohm'u devreden çıkaralım. Şunu sileyim ben. Şöyle yapalım. 20 voltluk kaynağım, 5 ohmluk direncim. Burası A noktası. Burası da sevgili arkadaşlar B nokta 8.65'i ne yaptım? Devreden çıkardım. Şu 2 ohmum benim. Şöyle diyelim. 2 ohm luk direncim. Şuraya da ben kaynağımı yine bağlıyorum. Bu kaynağım da 10 volt. Daha sonra şurada bir tane ne var? 15 ohm var. Şurada da bir tane kaç ohm var sevgili arkadaşlar? 8 ohm var. Evet. Devrem bu şekilde. Biraz yamuk yumuk çizdik ama sonunda çizdik. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? VAB yani VTH diyelim ya da VAB nedir? Bu VAB, VTH nedir arkadaşlar? VAB noktalar arasındaki gerilimdir. Bu da bu devrede arkadaşlar değil mi? Hani mesela iki nokta arasındaki gerilim buluyorsam ben mesela şöyle düşünün. Şurası artı eksi 5 voltsa buraya A dersem buraya B dersem VAB nedir arkadaşlar? VA eksi V eksi VB'dir. O da bakın 5 eksi 0'dan şurası 0 voltsa eğer bu ne yapar? 5 volt yapar. Dolayısıyla şu mantıktan yola çıkarak şunu sileyim. Burada sevgili arkadaşlar VAB nedir? VA eksi VB'dir. VA gerilimim, benim VA gerilimim şudur arkadaşlar. VA eşittir. Bakın 15 ohm üzerindeki gerilim isteniyorsa benden ne yapıyorum? 15 bölü 15 artı 5, 15 bölü 15 artı 5 çarpı nedir? 20'dir. 20 volttur. Çarpı 20. O da arkadaşlar yaklaşık olarak VA gerilimi 15 volt değerine sahip oluyor. VB gerilimi ise VB Şöyle diyelim. VB eşittir. Yine şu 8 ohm üzerindeki gerilim isteniyor benden. O da arkadaşlar 8 bölü, bu şekilde buluyoruz her zaman. 8 artı 2 çarpı 16 volt. Çünkü onun bağlı olduğu kaynak 16 volttur. O da arkadaşlar yaklaşık olarak 8, 10, 1.6 <clears throat> İşte yaklaşık olarak 16, 10 desek 1.6 8, 8 volt. Yaklaşık olarak 8 volt değerine tekabül ediyor. Şurada bir hata yaptım arkadaşlar. Şurası bakın 20 volt. Burası nedir değil mi? 10 volttur burası. Ben de diyorum hani sonuç çıkması lazım, çıkmıyor. Evet, şimdi çıktı. Burası 8 volt yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla benim VAB gerilimim 15 eksi 8 ise VAB ya da eşittir VTH eşittir 7 volt. Bakın ben Thevenin gerilimimi buldum ya da ne dersek işte şey gerilimi buldum işte. AB noktalar arasındaki gerilim buldum. Şimdi arkadaşlar AB noktalar arasındaki eşdeğer direnci bulalım. Onu da nasıl buluyoruz? Bu iki tane gerilim kaynağımı devreden çıkarıyorum. Hemen çıkaralım arkadaşlar. Bu iki tane gerilim kaynağımın bakın devreden çıkaracağım bunları. Buraları kısa devre yapacağım. Gerilim kaynağı olduğu için, akım kaynağı olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Açık devre olacaktı. Bakın buraları kısa devre yaptım. Ne olur arkadaşlar o zaman? Benim AB noktalar arasındaki eşdeğer direncim ya da Thevenin direncim R şöyle diyelim. R T H ya da R A B nedir arkadaşlar? Şu ikisi birbirine paraleldir değil mi? 5 ile 15 birbirine paraleldir. 8 ile de 2 birbirine paraleldir. Şöyle diyelim. Şu ikisinin paralel direnci nedir arkadaşlar? 5 çarpı 15 bölü 5 artı 15'tir değil mi? Eşdeğer direnci yani şu 5 ile 15 paralel iki direncin eşdeğeri şudur. Artı 8 ile 2 paralel direncin eşdeğeri ise 8 çarpı 2 bölü 8 artı 2'den benim ne yapıyor arkadaşlar? Benim arkadaşlar işte bu direncim ne yapıyor? 5.35 miydi? 5 nokta eşittir. Şöyle diyelim.
5.35 ohm değerine sahip oluyor. Evet, ne yaptım ben? RTH eşittir RAB eşittir 5.35 ohm olarak buldum benim. Neyim buldum burada? Thevenin direncimi buldum. Devremizi çizelim şimdi arkadaşlar. Thevenin eşdeğer devremizi çizelim. Bu benim Thevenin gerilimim. Bu neydi arkadaşlar? 7 volttu. VTH diyelim buna. Thevenin direncim de RTH ya da RAB 5.35 ohm. Bu da benim AB noktam. AB. Burada ne vardı? 8.65 ohmluk direncim vardı değil mi arkadaşlar? Hatta bunu şöyle diyelim, 8.65 şuraya yazalım. 8.65 ohm. Ne isteniyor? Buradan akan akımı isteniyor arkadaşlar. I akımı diyelim buna. I akımı isteniyor bizden. O zaman benim işim bitti artık arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar? I eşittir. Şunu diyebilir miyim? VTH bölü değil mi? RTH artı 8.65 I eşittir 7 bölü 5.35 artı 8.65. O da ne yapar arkadaşlar? I eşittir 0.5 amper yapar. İşte ben Thevenin teoremini kullanarak 8.5 65 ohm üzerinden geçen akımı bulmuş oldum. Ne yaptım arkadaşlar? Yaptığımız işlemi hızlı bir şekilde üstünden geçelim. Önce AB noktalar arasındaki ne yaptım? Direnci çıkardım. Şu iki nokta arasındaki gerilimi buldum. O da ne yaptı arkadaşlar? 7 volt. Daha sonra gerilim kaynaklarımı kısa devre yaptım. Bu iki nokta arasındaki eşdeğer direnci buldum. O da ne yaptı? 5.35 oldu. En son Thevenin eşdeğer devremi çizdim ve 8.65 ohmluk direncimde AB noktalar arasını tekrar yerleştirdim. I akımını 0.5 amper olarak buldum. Evet arkadaşlar, bu örneğimiz de bu şekilde. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şimdi Thevenin teoremleriyle ilgili ilerleyen zamanlarda örnekler, güzel örnekler gelecektir. Norton, yine Thevenin Norton'la ilgili de işte süperpozisyon. Ya bu işlediğimiz konularla ilgili zaten arkadaşlar bol bol örnek koyacağım. Örnek videolar koyacağım.
Bugünlük bu kadar olsun. Arkadaşlar lütfen sorularınızı yorum bölümüne yazınız ve abone olmayı unutmayalım. Videolarda paylaşalım arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Herkes faydalansın. Beğendiyseniz like butonuna basın lütfen. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.